Merhaba sevgili çocuklar, ben Pufi. Bu bölümde çok ama çok güçlü bir hayvanı tanıyacağız. Ha? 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 O da neydi? Kükreme sesini duyuyor musunuz? Aman dikkat! Bugünkü konuğumuz Ormanlar Kralı. Evet, aslanlar. Hadi hemen başlayalım. Aslanlar kocaman gövdeleri, güçlü pençeleri ve gürültülü kükremeleriyle ünlüdür. Aslanların kükremesi tam 8 kilometre öteden duyulabilir. Aslanlar Afrika'nın sıcak savanalarında yaşarlar ve genellikle sürü halinde dolaşırlar. Yani aslanlar takım oyuncusudur. Ama biliyor musunuz? Sürüdeki yemek bulma işini çoğunlukla dişi aslanlar yapar. Evet, aslanların anneleri bir harikadır. Aslanların neden yeleleri var dersiniz? Çünkü yeleleri onların ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Bir aslanın yelesi ne kadar koyuysa o kadar güçlü ve sağlıklı olduğu anlamına gelir. Benim de böyle kocaman bir yelem olsaydı nasıl görünürdüm acaba? Şimdi sıkı durun. Aslanlar günde neredeyse 20 saat uyuyabilir. Çocuklar, aslanlar etoburdur. Yani et yerler. Acaba sürekli böyle etle beslendikleri için mi bu kadar güçlüler? İşte aslanlar böyle güçlü, hızlı ve biraz da tembel hayvanlar. Bugün onları tanıdık, öğrendik ve çok eğlendik. Peki bir sonraki bölümde hangi hayvanı tanıyacağımızı merak ediyor musunuz? <laughs> Pufi'den kocaman bir kükreme ve el sallama. Hoşçakalın.